Âlimlere göre kişinin rüyasında yengesini görmesi hayırlı olarak kabul edilir. Yenge görmek, ekseriyetle iyi haber, müjdeli hadiseler, izdivaç ve hastalıktan şifaya kavuşmak manalarına gelir. Rüyada yenge görmenin tabiri, seçkin bir kimse olunacağına ve cemiyet içinde hürmet kazanılacağına delalet eder. Bununla beraber rüya içinde yenge görmenin manası, görülen hadiseye göre farklılık arz eder. Rüyada ölmüş yengeyi görmek. Rüyada ölmüş yengeyi görmek, ekseriya uğursuzluk ve aile içinde münakaşa yaşanacağına rivayet olunur. Alimler rüyada ölmüş yenge görmeyi, gönül zenginliğinin nihayete ermesine tefsir ederler. Bu rüya, kişinin etrafındaki kimseler tarafından yalnız bırakılacağına, müşküllerin ayyuka çıkacağına işaret eder. Ayrıca ölmüş yenge, mali sıkıntı ve darlık manasında değerlendirilmiştir. Rüyada yengenin hamile olduğunu görmek. Rüyada yengenin hamile olduğunu görmek, dertlerden halas olmaya ve yakın akrabadan birinin saadetine işaret eder. Alimler bu rüyayı görenin tez zamanda güzel haberler alacağını müjdelerler. Kimi tabirciler ise bu rüyanın pek hayırlı olduğunu, insanlar arasında sevilecek evlatların müjdecisi olacağını rivayet etmişlerdir. Rüyada yenge ile konuşmak. Rüyada yenge ile konuşmak iki mana ile yorumlanır. İlki, kişi bekar ise evlenmeye, evli ise evlat sahibi olmaya delalet eder. İkincisi ise tez vakitte yeni biriyle tanışmaya ve onunla mesut bir hayat sürmeye işarettir. Rüyada yenge ile konuşmanın fazileti, bir işte saadete erişmeye ve sıkıntıların bertaraf olmasına hikmet edilmiştir. Rüyada yenge ile tartıştığını görmek. Rüyada yenge ile tartıştığını görmek, kısmet kapalılığına delalet eder. Bir kimsenin bu rüyayı görmesi, el birliğiyle müşkül bir durumdan kurtulmaya işaret etse de, çoğu alim bu rüyanın hayra yormadıklarını beyan eder. Kişinin çetin dönemlerden geçeceğine ve hayatını sürdürmesinin müşkil olacağına delalet ederler.
Rüyada yengenin evinde olduğunu görmek. Rüyada yengenin evinde olduğunu görmek, eli yüzü düzgün, ibadetini eda eden eş manasına gelir. Kısmetin artması ve hayırlı işler olarak tefsir edilen bu rüya, geniş aile arasındaki ihtilafların nihayete ereceğine işarettir. Rüyada yenge kızı görmek. Rüyada yenge kızı görmek, ilme ve tahsile kıymet vermeye delalet eder. Bu rüya, aileden birinin tabip olacağına yahut yüksek bir makama erişeceğine işaret eder. Ayrıca akıllıca yapılan işlerin habercisidir. Rüyada yenge babası görmek. Rüyada yengesinin pederini görmek, hayırlı bir işte bulunmaya tabir olunur. Kimi alimler ise bu rüyanın ihtiyaçların giderilmesi ve rahata kavuşulması manasında tefsir etmişlerdir. Rüyada yengenin hasta olduğunu görmek. Rüyada yengenin hasta olduğunu görmek, telaş uyandıracak bir hadise olarak yorumlanır. Bu rüya, kişinin etrafında güvenilecek kimselerin kalmayacağına, sığınacak yerlerin tükenmek üzere olduğuna delalet eder. Ayrıca mali darlık ve gam içinde olmaya da yorulur. Rüyada yenge görmek ile alakalı başka bir yorum. Rüyasında yengesini gören kimse, akrabasından unutulmaz derecede bir kötülük göreceğine işaret eder.